Her şeyi kaybettik. Her şey.
Hayatım merak etme, her şey düzelir.
Benim soyadımı taşıyan şirketin başında bir mafya babası var şimdi.
Bak sen merak etme. Sorup soruştururuz. E bu ülkenin polisi var sonuçta.
Bütün aileyi boğazına kadar suça batırdı. Ben bu şirketi bugünlere nasıl getirdim sen biliyor musun? Ne oldu şimdi her şey? Çöp oldu. Keşke beni öldürseydi. Keşke gözümün içine baka baka beni öldürseydi de bana bunları söylemeseydi.
Hayatım, bak nasıl bu hale geldiysek yine el ele verip çıkarız bu işin içinden. Yeter ki sen iyi ol.
Ben iyi olamam artık Firuzan.
Baba.
İlhan, İlhan lütfen.
Defol git buradan.
Baba dinle beni ne olur.
Defol git dedim.
Hayır baba dinleyeceksin. Yalvarırım dinle. Benim bir suçum yok. Ben istemedim. Mecbur bıraktılar.
Nasıl mecbur bıraktılar be? Benim uçaklarımla uyuşturucu taşımışsınız. Bunun mecburiyeti mi olur ulan?
Baba polise gittim, ihbar ettim. Adamlar sıyrıldı. Herifler çok güçlü.
E adamlar terörü finanse ediyor.
Terör mü? Terör. Türel soyadı terör örgütüyle birlikte anılacak bundan sonra. Öyle mi?
Aynen öyle.
Baba ne olur dinle.
İlhan, yeter.
Olmaz, dinleyecek.
Artık tek bir cümle bile duymak istemiyorum. Benim senin gibi bir oğlum yok.
Baba yapma.
Bir daha görmek istemiyorum seni. Kendi ellerimle polise teslim edeceğim seni.
Baba öldürürler hepimizi.
Sen öldürdün hepimizi zaten. Beni öldürdün, kardeşini öldürdün, abini öldürdün, kendi karını, çocuğunu, herkesi öldürdün ulan.
Aziz lütfen, lütfen sakin ol.
Ya bir tek ben mi hata yaptım bu evde? Sen yapmadın mı? Adamın arabasına uyuşturucu koymadın mı? Öldürmedin mi adamı?
Ben hiç kimseyi öldürmedim. Ben ne yaptımsa gücüme güç kattım. O güç sayesinde siz bugünleri gördünüz. Anladın mı?
Baba yalvarırım dinle. Bırak! Baba öldür ama böyle yapma.
İlhan, İlhan yeter.
Karışma Firuzan.
Karışırım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Öldürecek misin adamı?
İşler bu noktaya gelmeden ben her şeyi söyleyecektim. Sen durdurdun beni. Hiç konuşma sen.
Saçmalama.
Bir dakika, bir dakika. Bu olanlardan senin haberin var mıydı Firuzan? Bu evde olup biten her şeyden haberin olduğu gibi bundan da haberin vardı yani. Yok artık.
Firuzan ne saçmalıyor bunlar?
Hayatım, hayatım gerçekten bak ben gerçekten her şeyi son dakikada öğrendim. Ayrıca o uyuşturucu olayından falan gerçekten hiç haberim yok. Sana söyleyecektim.
Ne zaman söyleyecektin Firuzan?
Hayatım söyleyecektim. Ama sen kalp krizi geçirdin, hastaneye kaldırıldın.
Firuzan ne zaman söyleyecektin?
Nasıl söyleyebilirdim?
Allah hepinizin belasını versin.
Behram Bey.
Efendim?
Maraşlı içeride bir şeyler çeviriyor. Milleti içeri topladı. Görüşüm yok.
Tamam tamam. Sen dert etme içeriği. Dışarıya bak. Biri çıkmasın yeter.
Onda sıkıntı yok.
E zaten tek bir çıkış var. E o da sende.
Anlaşıldı abi.
Haydi. Görüyor musun bu Maraşlı'yı? Hiç vazgeçmiyor vallahi. Aslında severim ha ben böyle adamları.
Ben de ama benim için çalışıyorlarsa. İlhan'ın süresi daralıyor. Sence gelecek mi?
Vallahi kendi bilir. Ya tıpış tıpış kendi çıkar o evden ya da kardeşinin cenazesi için. Bana fark etmez. Keyfi bilir.
Öyle ya.
Ulan İlhan, bugün de kimsenin telefonunu açası yok.
Celal yeter artık, ne olduğunu anlatman gerekiyor. Ya içeride insanlar delirdi delirdi. Ne yapıyorsun sen? Resmen rehin aldın bizi buraya, farkında mısın?
Rehin aldım çünkü dışarısı tehlikeli.
Ya neden?
Bakın, herkes beni dinlesin. Anlaması güç farkındayım ama beni anlamanız gerekiyor. Dışarıda bir keskin nişancı var ve burayı izliyor. Her an ateş edebilir.
Ne, ne diyorsun sen ya? Ya şaka mı bu?
Evet, evet. Bunu anlatmak zor. Ama bana güvenmeniz lazım. Ben sizin hayatınızı kurtaracağım, tamam mı? Güvenin bana.
O zaman niye polis aramıyoruz?
Polis arayamayız. Bakın içeride bomba var. Polis görürse bunu zaman uçar. Güvenin bana. Sakin olun. Güvenin. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Kalın burada. Sakin olun.
Kim bu adamlar? Beni vuranlar mı?
Hayır, daha kötüleri. Abinin peşindeler.
Abimin mi? Hangi abimin?
İlhan abinin. Tehlikede. Öldürmek istiyorlar, tehdit ediyorlar abini.
Allah kahretsin, haber verdin mi peki? Konuştun mu abimle?
Yok, aradım açmıyor. Aziz Bey'le konuştum ama.
Yani niye insan gibi baştan açıklamadın durumu?
Ne diyecektim Mahur? Görmüyor musun olanları? İnsanlar telaş edecekti. Dışarı çıkan ölecek. Anladın mı? Ne yapsaydım? Rica mı etseydim?
Allah kahretsin. Öleceğiz burada hepimiz.
Tamam, endişe edecek bir şey yok. Kontrol altında şu an. İlhan'ı arıyorum. Dur! Dur! Eyvah! Vuruldu! Adam vuruldu! Vuruldu! Dedim ben sana çıkma diye, değil mi? İyi misin?
Ah, çok canım yanıyor. Ambulans çağırın.
Ey başını ey başını ey! Ey başını! Geri çek kendini. Kendi geri çek. Bekle, öyle kal. Öyle kal. Gördünüz değil mi? Beni dinlemezseniz başınıza gelecek olan bu işte. Eğer benim lafımdan çıkmayacaksanız arkadaşınızı kurtaracağım. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Tamam. Hey.
Yapma. Ya seni de vurursa?
Vuramaz. Vurursa istediğini alamaz.
Emin misin?
Eminim. Merak etme. Hiç yoktan şansımı deneyeceğim. Duydunuz değil mi beni? Anlaşıldı mı?
Evet duyduk. Kimse bir yere kıpırdamayacak.
Güzel.
Çok canım yanıyor.
Acıyacak biraz tabii. Kalk.
Ah çok canım yanıyor.
Tamam tamam geç bakacağız geç.
Kan kaybından öleceğim.
Hayır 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 bir şey olmayacağız. Abi iki saatim var gel sıyırmış bir şey yok. Bez verin çabuk bez verin.
Bir bez bulun ya.
Tamam tamam bastır üstüne. Üzerine bastır.
Ah.
Üzerine bastır ya haydi.
Ah.
Sakin ol. Sakin ol tamam mı? Sakin ol, geçecek heyecan sen de. Tamam. Celal ne yapacağız? Nasıl çıkacağız buradan?
Tamam tamam dur şimdi Nevzat yolda halledecek merak etme tamam mı? Sen içeriği sakin tut yeter. Senden tek isteğim o, haydi.
Tamam denerim.
Haydi Mahur haydi.